Teşekkür ederim. Merhabalar. Öncelikle çalıştayda emeği geçen herkese ve siz değerli katılımcılara teşekkür ederim. Ve bize burada kurumsal arşivimizi tanıtma imkanı sunduğu için Gültekin Bey'e ve Sönmez Bey'e ayrıca teşekkür ediyorum. <clears throat>
Çok özür dilerim. Burada araya girerek özellikle şunu belirtmek istiyorum. Yaptığımız çalışmaların hepsi Ankos Akademik Kurumsal Arşivler, <laughs> çok özür dilerim, ben de adını zikredemedim. <laughs> Açık Erişim ve <laughs> Kurumsal Arşivler adına grup arkadaşlarımız adına yapıyoruz. Birimiz ben belki biraz daha teknik yönle uğraşırken Gültekin Bey biraz daha farklı bir yönle uğraşıyor. Diğer arkadaşlarımız farklı adımlar atıyorlar. O bakımdan grup adına teşekkür ederseniz çok daha mutlu olurum. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Ben bu üniversitede yapacağım sunum için ve burada yapacağım sunumlar için bu Google görsellerde tarama yaparken Python diye bir web sayfasıyla karşılaştım. Burada açık erişimle ilgili çok güzel hareketli sunumlar hazırlanmış. Hocalara yapacağım sunum öncesinde hani ortamı biraz daha yumuşatmak için, daha eğlenceli kılmak için bunu izleteyim diye düşündüm ama sonra dedim ben kendim bir şey yazayım, daha eğlenceli olsun. Hem biraz kendi kurumsal arşivimizin işleyişini ele alıyor. Birazcık bir akademisyenin gözüyle açıkçası ben bunu yazdım. Bulamayan sadece veri tabanlarından kaynakları bulamayacağını, kendi yazarların kurumsal arşivlerinden de yararlanabileceğini, bu sistemde emeği geçen kütüphaneciler ve bilgi işlem personellerinin de emeğini görmesi açısından bir şey hazırladım. Ben bunu sizinle paylaşmak istiyorum.
Ekranda tam yapalım. Fon müziğimiz nerede? Heh. Saç baş yapıyor hocam vallahi. Daha çok Yaşar hocamın çalışma stiline benzettim ben ama.
Kendi kütüphanemizin görüntüsü.
Bu da ben oluyorum. Ya hatalı girişleri görünce isyan ediyorum işte böyle.
Bu da kendi yaptığımız toplantıdan bir görüntü. Bu da biraz hayal, biraz gerçek. Burası da açık erişimin sonuçlarından örnek.
Neslihan Hanım izin verir ise eğer bunu bir video olarak blog sayfamda paylaşmak isterim. Çok güzel bir anlatı olmuş.
Tabii ki çok mutlu olurum.
Çok da güzel özetlemiş animasyon olarak. Bir alkış hak ediyor.
Teşekkür ederim. Yani sizin önerileriniz varsa daha da geliştirebilirim. Çok kısa bir sürede hazırladım çünkü. Bilgisayar mühendisi arkadaşlara danıştım biliyor musunuz diye. Kimse bilmiyor. Bir tane arkadaşla oturduk birlikte biraz kurcalayaraktan bir şey yapmaya çalıştık daha. Ama diğer bütün hani sunumlarda, eğitimlerde bunu kullanacağım. Çok keyifli bir şey. Tavsiye ederim. Ben sunuma başlamak istiyorum. Pardon. F5 nerede? Tamam. Ben bu kurumsal açık arşivi ilk 2013 yılında Elazığ'da bir Ankara toplantısında duymuştum ve çok heyecanlandırdı beni. Ama 2 yıl ben o dönemde Kars'ta görev yapıyordum, 2 yıl. Yani bu işlemlere başlamak için ve sürdürebilmek için çok yetersiz bir süreydi. 2 yıldır burada Kafkas Üniversitesi'nde çalışıyorum. Ve ilk geldiğimde rektörümüzün hani planlarında ben bunu görünce çok sevindim. Dedim hani işim çok zor olmayacak. Ve sonrasında da YÖK tarafından zaten zorunluluk haline getirildi. İşimiz daha kolay oldu. <clears throat> Biz şimdi bu işe nasıl başladık? Nisan 2014'te enstitü müdürleri ve şimdiki rektör yardımcımız başkanlığında iki kütüphaneci, Tuğkan Bey de burada. Tuğkan Bey ve ben birlikte bir grup oluşturduk ve politika ve yönergeyi hazırlamaya başladık. Yaklaşık bir ay sürdü. Her cuma günü toplandık. Ama o zaman önümüzde çok fazla örnek yoktu Nisan'da. İT Üniversitesi, İT'nin vardı, bir de Ankara Üniversitesi'nin birkaç tane vardı. Onları örnek olarak ve YÖK'ün hazırlamış olduğu örnek politikaya ve Modanet'e göre biz bu işlemi yapmaya başladık. Ve burada hazırlarken Kurum hani adı ne olsun? Hani bir sürü şimdi isim var. Açık erişim sistemi var, dijital arşiv var, kurumsal arşiv var. Ben açıkçası bunun kurumsal açık arşiv olması taraftarıyım. Çünkü hatta sisteme yayın yüklemeyen hocalarımıza da bu şekilde söylüyoruz. Hani kurumsal açık arşiv, bütün yayınlar sistemde olmalı. Çünkü kurumsal arşiv açık arşiv olduğu için de açık erişimli olmalı. Hani tam hepsini tanımladığı için biz bu isimle kullandık. Politika yönergemiz Aralık 2014'te Senato'dan geçirildi. Yani araya yaz tatili girdiği için aralığa sarktı. 10 yıllık handle üyeliğimizi gerçekleştirdik ve kurumsal arşivin altyapı hazırlığı Senato kararı çıktıktan sonra Haziran 2015'e kadar devam etti. Çok uzun, bu süre çok uzun gelebilir ama hani bayağı bir değişiklikler yapıldı bu süre içerisinde, güzel değişiklikler yapıldı. Yine işte kurumsal açık arşivimizde özelleştirmeler ve akademik bilgi sistemiyle entegrasyonu gerçekleştirdi. Birazdan göstereceğim. Yani benim çok hoşuma gitti bu. Bilgi işlem personellerimize teşekkür ederim. Ve 10 Haziran 2015'te kurumsal arşivimiz hizmete sunuldu. Sanıyorum Nisan ayında ANKOS'ta bir açık erişimle ilgili bir sunum yapılmış ve burada Fırat Üniversitesi'nin de adı geçmiş, hani hiçbir yayını yok diye. Ben o zaman çok üzülmüştüm gerçekten, hani çalışıyoruz ama hani adımızın o şekilde anılması beni üzmüştü. Ama biz o esnada çalışmalar yapıyorduk. Peki neler yapıyoruz diye baktığımız zaman bu 10 Haziran'da sistemimiz açıldı. Yine yeni akademik bilgi sistemiyle birlikte. Önceden PERVEK'ti. Şu an yeni bir sistem oluşturuldu. Bu ikisinin entegrasyonunu sağlamak için. Biz hocalara ilk başta eğitim yapmadık. Çünkü Haziran'da önü yaz tatiline geliyordu. Yeni dönemde dedik biz bu işe başlayalım. Ama yine bayağı girenler oldu. Bu bizi gerçekten sevindirdi. Hani hiç kimsenin haberi olmamasına rağmen, reklamımızı yapmamamıza rağmen girenler var. Hatta buraya gelirken de sistemde bayağı yayın bekliyor, bizi bekliyor işte. Biz bunların kontrolünü yapıyoruz Tukan Bey ve ikimiz. Aslında 4 kişiye editör maili açtı. Hani editör hesabı üzerinden bakıyoruz ama bir arkadaşımız izne ayrıldı bir yıllığına, doğum iznine. Diğer arkadaşımız uzmanımız da hani bakmıyor bu işe. Biz Tukan Bey'le birlikte bakıyoruz bu yayın kontrollerine. Ve kütüphanenin sorumluluğunda olan üniversitemizin yaklaşık 11-12 tane bir dergisi var ve 40 yıllık bir üniversite. Çok bir tane derginin belki 40 bayağı bir sayısı var. Onların girişimleri kütüphane sorumlu.
Ve belirtilen kriterlere uygun olmayan ve dosyası girilmeyen bütün yayınları biz reddediyoruz. Bu konuda biraz titiz çalışıyoruz. Hatta ön hazırlığımızda da driver rehberine baktık, öncül olan üniversitelerin girişlerine baktık ama hani onlarda bile benim kafama yatmayan bazı durumlar var. Mesela açık anahtar kelime kısmında bazısı mesela bilgi teknolojileri, bazısı B'yi her ikisini de büyük almış BT'yi, bazısı hepsi şey. Yani bunun nasıl olacağı hakkında hala bir tam emin değiliz ama biz kendimizce bir şey oluşturduk. Driver rehberine göre de uygun hazırladık. Onu da birazdan vaktim olursa paylaşmak isterim. Ve bilgilendirme toplantıları düzenledik. Bunu geçen hafta 8 Ekim'de yaptık. Buraya gelmeden önce düzenledik. İki defa bilgilendirme maili gönderdim. Ben kendim afiş hazırlamaya çalıştım kendimce. Yani çok bilgisayar bilgim yok ama hani Photoshop falan. Bunları hazırladık ama toplantı yazısının onaylanması süreci biraz geç oldu. Dolayısıyla salı günü ancak ilk afişler asıldı ve duyurular yapıldı. Perşembe gününe. Ben sonradan aldığım duyumlar, biz basından gelen e-postaları direkt siliyoruz. Hani bakmıyoruz, haberimiz yoktu, öyle bir toplantım vardı gibi şeylerle karşılaştık. Ama bir 40-50 kişinin katılımı yine sağlandı. Çok mutlu oldum. O bile bizim için iyi yani. Hani kısa duyurusunun çok fazla yapılmamasına rağmen katılım vardı ve burada yardımcı doçent hocalarımız falan vardı. Bunların ben anlatırken not tuttuklarını görünce ben gerçekten çok sevindim. Open Door, ROAR, ya o bütün sistemleri tanıttım, linklerini verdim. Ne işe yarar, işte ne kadar içinde hani arşiv materyal var, nasıl yararlanırlar gibi. Bunlardan bahsettim. Gelenlerin gerçekten ilgisini çekti. Ve bu hazırlık aşamasında ben akademik yükseltme kriterlerine dedim bir bakayım. Hani genelde hocaların direkt oradan bakıyor. Yani akademik yükselme kriterleri bize bunları bunları söylüyor. Açık erişim ne diyor? Yani bunların ortak noktasını ben yakalamaya çalıştım. Burada mesela Web of Science'da indekslenen dergilerde
Neslihan Hanım, 2 dakika içerisinde toplayabilirseniz sevinirim.
2 dakika mı?
Evet.
Tamam, strese sokmayın. O zaman geçiyorum burayı.
Bak, geçen sene çok daha sertim. Bu sene daha yumuşak davranıyorum ama toparlayabilirsek sevinirim.
Ve yine yaptığımız toplantılarda katılım çok fazla sağlanamadı ama Fırat Üniversitesi basın Facebook sayfasında haber olarak yer aldı. Yine Fırat TV'den bir görevli çağırmıştık. Televizyonda yine haber olarak yapıldı ve kendi kütüphanemizin web sayfasında bunun duyurusunu yapılıyor ve afiş hazırladık yine. Bunları da göstereceğim birazdan ve hazırladığımız videolarla az önce gösterdiğim bunları tabii daha geliştirebiliriz. Bunlarla biz farkındalığı artırmaya çalışıyoruz.
Bu yine o toplantının içeriğini dedik birazcık allayıp pullayıp hani verelim, biraz belki dikkatlerini çeker diye. Böyle bir sunum içeriğini de hazırladığımız bir afiş hazırlandı. Bu da yine bilim dünyasına farklı bir bakış açısı açık erişim başlığında ve açık erişimin güzel sonuçlarını yer verdiğimiz bir afiş çalışması. Bu da yine aynı şekilde iki farklı kişiden yardım aldım. Sağ olsun ikisi de hazırladığı için böyle üç tane ortaya güzel şey çıktı. Biz bu bütün sistemleri üyeliğimizi yaptık. Şu an sadece OpenDOAR'dan onaylanmasını bekliyoruz. Ve kurumsal arşive kayıt girme yetkileri olarak biz politikamızda şunları belirledik. Akademik personel kendi yayınlarını girecek. Enstitüler Fırat Üniversitesi bünyesinde her enstitü kendi bünyesindeki tezleri girmekle sorumlu. Yetkilendirme de bu şekilde yapıldı. Kütüphane Dokümantasyon Daire Başkanlığı olarak biz üniversitemizin diğer bunların dışında kalan bilimsel çıktılarını kütüphaneye girmekle sorumludur. Konferans bildirilerini, işte dergilerin yayını, dergi girişlerini falan. Bizdeki iş akış süreci şu şekilde. Biz hiçbir şekilde hocaların yayınını girmiyoruz. Sistem bu şekilde başladı. Akademisyen sisteme giriş yapıyor. Yayınını giriyor. Biz editör hesabımıza düşüyor. Bunlar eğer yanlışsa yani tek bir harfe bile bakıyoruz. Bu konuda gerçekten yani iyi bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Belki olumsuz şeyler gelir. Hani bir harfe göre neden geri çeviriyorsunuz diye. Bizde düzeltme yetkisi yok. Yani bunun şöyle bir avantajı var. Nasıl olsa orada düzelten var diye bu hatalar daha artabilir ilerleyen zamanda. Ama bu şekilde biz baştan tedbirimizi aldık. Yanlış olanları biz geriye gönderiyoruz. Birazdan yine göstereceğim şekilde bir dikkat etmesi gereken hususlar diye 7 maddelik bir not hazırladım ben. Gelen yanlışlara göre doğru örnek, yanlış örnek şeklinde ve kendi yaptığım bir örneğin linkini de koydum. Daha ne yapalım diyoruz yani. Hepsini <laughs> kendilerine sunuyoruz. <coughs> Bizde sistem şu şekilde kurumsal açık arşivimiz var. Kurumsal açık arşivi akademisyen yayın girişi yapmak istediği zaman oturum açma linkine tıkladığı zaman yani direkt kendi e-posta adresi ve şifresiyle giriş yaptığında sisteme tanımlı. Bu Microsoft'un bir ürünü Active Directory. Burada bütün kişilerin bütün bilgileri var. Buradan merkezi kimlik doğrulama sistemini direkt açıyor zaten yayın girişi yapmak istediği zaman. Girdiği zaman ise direkt mesela bilgisayar mühendisliği bölümündeki bir hoca giriş yapacağı zaman önünde bir sürü fakülte, bölüm hiçbir şey yok. Biz bunu bilgi işlem personellerimiz bunu altyapıda hazırladı.
Sadece ve sadece kendi bölümünü hazırlıyor. Bilgisayar mühendisliği altında koleksiyonlar, bildirim, makale gibi. Yine görev yeri bir yer olup kadrosu bir yerde, görev yeri başka bir yerde olan kişiler için onlar da düşünülmüş ve personel otomasyon sistemine görev yeri diye farklı bir alan eklenmiş. Yani bütün veriler personel otomasyon sisteminden geliyor. Diğer bu bölüm koleksiyon, fakülteye yeni açılan bölümler, bunlar öğrenci işlerinin personel sisteminden geliyor. Ve sonrasında da biz bu işte bütün bilgiler geliyor, arşive yayınlar giriliyor. Sonrasında akademik bilgi sistemiyle de tekrar entegrasyonu var. Hoca direkt burada DSpace'e giriyor. Kendi akademik sayfasında görünüyor. En başta seçiyor çünkü ulusal makale, uluslararası makale gibi. Bu da kendi alanında yer verilen ulusal makale adı altında görünüyor. Yani ekran görüntüsü de bu şekilde. Erkan Turan Demirel hocamıza baktığım zaman kendisi bayağı bir yayın girdi. 65 tane falan yayını görünüyor burada. Direkt burada görünüyor. Biz bir de bibliografi künyesini yine APA standartlarına göre ben bir doküman hazırladım. Dedim bu keşke otomatik olarak hazırlansa ne güzel olur diye. Sağ olsun onu da yaptılar kendileri. Yani hiçbir şekilde <laughs> ne hoca ne de biz o künye kısmını oluşturmakla uğraşmıyoruz. Direkt bu şekilde buraya geliyor ve burada herhangi bir makalesine tıklandığında direkt DSpace'e götürüyor. Kurumsal arşivimizden ekran görüntüsü bu. Erişim linki ekranda görüldüğü gibi hem İngilizceden hem de Türkçeden erişim mümkün. Ve bu da yine kurumsal açık arşivimiz. Dün de bahsedildiği gibi aslında biz bunların hepsini yaptık önceden. Politikamız ve yönergemiz hepsi sistemin kendi içerisinde mevcut. Hani acaba nerededir diye başka bir yere aramaya gerek yok. Yine bu şurada ekranda gördüğünüz soru işareti kısmında da yardım dokümanları var. Bu sıkça sorulan sorular, nedenler ve niçinler kısmında yine İT'de ve Doğuş Üniversitesi'ndeki olanlar gibi bir yardım kılavuzu hazırladık. Diğerlerinin hepsi gördüklerinizde ekran alıntısı ve açıklamaları ile birlikte kullanıcılara yardımcı oluyor. Biz yatay yönlerimize baktığımız zaman dün de konusu geçti, işte zorunluluk geçmiyor gibi. Ama biz burada hani birazcık belirli kısımlarını almaya çalıştım. Biz burada zorunlu olduğunu belirtmeye çalıştık. Yine bu kütüphanemizin ana sayfası. Gördüğünüz gibi direkt en üstte biz verdik. Şu an kurumsal açık arşiv ve DSpace olarak ikisini birlikte kullandık ama hani DSpace Fırat desek şu an bu nedir ne değildir diye bir soru işareti olacak akıllarda. O yüzden şimdi ikisini birlikte kullandık. Ve haberler kısmında da yaptığımız etkinlikleri, bütün etkinlikleri yer veriyoruz. Hani farkındalık olması için.
Planlarımız nelerdir? Bu ilk toplantı yaptık ama buna katılım az oldu. Ben bunun üzerine rektör yardımcımızı hazırladım. Hocam biz rektör yardımcımıza sordum.
Neslihan Hanım, süremizi oldukça aştık. Bir konuşmacımız daha var ve öğlen yemek arası oldukça yaklaştı.
Tamam, o zaman son slaytlar zaten bu sonlardı.
Lütfen slaytlarda son bir slaytımız olsun lütfen.
Slide. <laughs> Yani bölüm toplantı fakülte olarak toplantılar yapmaya devam edeceğiz. Yine bir Kurumsal Fırat Üniversitesi Kurumsal Açık Arşiv diye bir Facebook sayfası oluşturdum. Henüz içeriği dolmadı. Hani maillerine bakmıyorlarmış. Biz de dedik belki bu yönden Facebook üzerinden belki duyurularımızı yapabiliriz diye. Ve yine kütüphanemizin video galerisi kısmında bu yaptığımız eğitimlerin bir videosunu çekip hani orada da yer verip toplantıya gelemeyenler olursa oradan da bilgilenmeleri açısından bir şey düşündük. Buraları geçeyim o zaman. Bu da biz hazırladığım şeyi ben şöyle kabaca göstereyim. Yazar adı, işte bunda 6-7 madde var, hani nasıl geliyor? Çünkü biz önümüze gelen yanlışlara göre açıkçası oluşturduk biz bunları. Doğru örnekleri, yanlış örneklerini verdik. Bunlar aslında benim fikrim hani tek bir standart oluşturulsun denildi ama hani biz böyle bir şey yaptık. Daha üzerine katmak isteyenler olursa hani tek bir doküman halinde yayınlanıp herkes tarafından ortak bir şey kullanılabilir. Yine bu şekilde başlığın açıklaması, örnekleri, anahtar kelimede özellikle çok ikililik oluyor. Küçük giriyorlar, büyük giriyorlar. Biz tek bir harfi bile küçük ya da büyük girdikleri zaman bunu reddediyoruz. Açıklamasını da gösteriyoruz. Dosya yüklemede yine dosya yüklemesi yapılmayan yayınları reddediyoruz. Gerekçesini de sunuyoruz. Zorunludur. Yine kurumsal açık arşiv olduğu için hepsinin olması gerektiğini. Burada gerekli açıklamalarımızı yaptık ve en altta da herhangi bir şey sormak istedikleri zaman iletişim bilgilerimize yer verdik. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz Neslihan Hanım'a. Kendisine görsel için ekstra süre vereceğimi söylemiştim ama süremizi birkaç dakika aştı vermiş olduğum süremizi. Sabrınız için bu noktada sizlere teşekkür ediyorum. Özellikle akademik bilgi sistemiyle entegre edilmesi Fırat Üniversitesi Kurumsal Arşivi'nin ve yapılan farkındalık çalışması noktasında da önemli girişimler var. Bu bakımdan da süresini aşmasını mazur göreceğinizi umut ediyorum. Efendim, son konuşmacımız Özyeğin Üniversitesi'nden Çiçek Doğu Hanımefendi. Çiçek Hanım, buyurunuz lütfen.